Herkese selam. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, geçen bölümde bildiğiniz üzere M D artı birleri toplamıştık. M D artı altı yapmıştık. Bu şekilde de kar edilebileceğini göstermiştik. Tabi orada demiştik bir set değil de birden fazla set yaparsak günlük bize güzel para kazandırır. Biz o zaman bir sette dokuz M kar etmiştik. Dostlar aynı şeyi şimdi bu sefer bugün <clears throat> çok özür diliyorum. Weapon Breaker'da yapacağız. Şöyle yirmi tane dostlar Weapon Breaker topladım. Bu fiyatından aldım. iki M'den. Sirius'ta oynuyorum bu arada. Onu söyleyeyim. iki M'den topladım. Tabi her zamanki olduğu gibi seyir zevkiniz kaç-, kaçmaması açısından bunları ben hemen artı üç yaptım video başlamadan. Zaten yanmıyor. yirmi tane aldım dostlar. yirmi M Weapon Breaker'lara verdik. Yaklaşık on M'de Ezigus'lara verdik. Toplamda kasamıza otuz M para harcadık. Bakalım dostlar, artı birden artı altıya basımla da bu sefer Weapon Breaker'dan devam edeceğiz. Bakalım bu bize kar bırakacak mı? Bu iş karlı mı? Ee, bir şeyler olur mu? M D'de biraz şanslıydım. dokuz M bıraktı. Zarar etmedik çok şükür. Dediğim gibi birden ba-, fazla set yaparsanız, özellikle bir de iki P'siniz varsa bir taneni pazar çarı yaparak pazara oturtabilirsiniz. Bu şekilde de para kazanılabiliyor. Tabi bunları daha önce de demiştim ben. E, tekrardan söyleyeyim. Hep bunları ben daha önce yaptığım taktikler. Çok şükür bunlardan iyi paralar kazanmıştık. Şimdi dostlar hiç zaman kaybetmeden isterseniz ben basım işlemlerine başlayayım. Artı beşten sonra beraber basarız. Buraları ben hızlandırırım. Mümkün olduğunca bana destek olmaya çalışın. Elimden gelince size bir içerik çıkarmaya çalışıyorum. Videonun tamamını izlerseniz, beğendiyseniz beğeni atabilirsiniz. Ee, söylemek istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hiç zaman kaybetmeden direkt basım işlemine başlayalım dostlar.
I'm digging through the glove box. I thought I had a map in here. The driver's door doesn't lock. I bought the car my junior year. There's candy in my backpack, and you can pick our soundtrack. We're heading for the East Coast tonight, so pack your bags and hold on tight, 'cause we're taking off. Pack, map, here, track, in, pack, map, here, in, track, here, map, pack, here, in, can, in, back, coast, hold back, there, in. Run away with me, we're on the way to New York City. Take my hand and see, Manhattan never looks so pretty. Travel light and see the world right. You'll never know if you never go. So run away with me and say hello to New York City. And say hello to New York City.
And say hello to New York City. Feet up on the dashboard. We're driving with the windows down. Did you forget your phone cord? We'll buy one in the next small town. Get dinner at an IHOP. A shower at a truck stop. We'll listen to some Johnny Cash. Take my hand and don't look back, 'cause we're moving on. Pack, map, here, track, in, pack, map, here, in, track, here, map, pack, here, in, can, in, back, coast, hold back, there, in. Run away with me, we're on the way to New York City. Take my hand and see, Manhattan never looks so pretty. Travel light and see the world right. You'll never know if you never go. So run away with me and say hello to New York City. And say hello to New York City. Say hello to New York City. Run away with me. We're on the way to New York City. Take my hand and see, Manhattan never looks so pretty. Travel light and see the world right. Well, you never know if you never go. So run away with me. Stroll the midtown streets and tell me that you don't feel giddy. Lady Liberty ain't throwing us a wink or is she? Travel light and see the world right. You'll never know if you never go. So run away with me and say hello to New York City. Say hello to New York City. Da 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 da. Da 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 da. Say hello to New York City. Say hello to New York City. I'm digging through the glove box. I thought I had a map in here. The driver's door doesn't lock. I bought the car my junior year. There's candy in my backpack, and you can pick our soundtrack. We're heading for the East Coast tonight, so pack your bags and hold on tight, 'cause we're taking off. Pack, map, here, track, in, pack, map, here, in, track, here, map, pack, here, in, can, in, back, coast, hold back, there, in. Run away with me, we're on the way to New York City. Take my hand and see, Manhattan never looks so pretty. Travel light and see the world right. You'll never know if you never go. So Run away with me and say hello to New York City. And say hello to New York City. And say hello to New York City. Feet up on the dashboard. We're driving with the windows down. Did you forget your phone cord? We'll buy one in the next small town. Get dinner at an IHOP. A shower at a truck stop. We'll listen to some Johnny Cash. Take my hand and don't look back, 'cause we're moving on. Pack, map, here, track, in, pack, map, here, in, track, here, map, pack, here.
Evet arkadaşlar, şimdi Weapon Breaker'larımızı bastık. yirmi taneden iki, dört, altı, sekiz, on, yirmi V B'den on tane artı beş çıkardık. Bakalım, işimiz tabi burada bitmedi. Önemli olan bunu artıya sallamak, artı altıya sallamak. Ee, yani tahminlerime göre gene şöyle, e, zarar etmeyeceğim tahmini söyleyeyim. Ortalama <clears throat> yani dört tane çıkartırsak dostlar karımızı kurtarıyoruz. Bakalım hayırlısı. İnşallah dört tane artı altı alırız. Akşam pazarımıza kurarız. Önce bir pazara bakarız. Birlikte bir hesaplama yaparız. Ondan sonra pazarımıza otururuz. Bakalım kısmet artık dostlar. Yani dediğim gibi biz bu işleri daha önceleri yapıyorduk. Ee, çok altı altıya basıp sattık. M D olsun V B olsun. Şöyle ilk V B'mizi artı altıya gönderelim dostlar. İyi bir başlangıç olsun. Güzel. Bir tane ilki geldi dostlar. İlk artı altımızı aldık. Şöyle fazla zaman kaybetmeden ikinciyi de gönderelim. İyi bir başlangıç oldu. Umarım sonu da böyle biter. Şöyle bir dört tane fazla alırsak en azından şu an bir V B aşağı yukarı artı altı V B sekiz M. Bir tane fazla almak demek sekiz M kar. Yani bir V B şu an çok önemli. Artı altı. Şöyle ikinci V B'mizi de gönderelim dostlar. Umarım bizi yanıltmaz, zarar ettirmez. Haydi bakalım. Sen de gel bakalım. Şöyle güzel başlangıç olsun. Evet. <laughs> İkinci V B'yi yaktık. Zaten sevincimiz fazla sürmüyor. Ne zaman gel desek gidiyor. Yapacak bir şey yok dostlar. Gidene kal demek bize yakışmıyor. Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir diye bir laf var. Gönderelim şu artı altımızı hemen şöyle. Bunu alalım. Yapacak bir şey yok.
Yani bu işi yapmak isteyen arkadaşlar olacaktır. Vardır da zaten yapanlar. Biz yine de bir hatırlatma yapıyoruz. Bunların üzerinden geçiyoruz. Bu işlerden iyi kar ettik dostlar biz. Tabi ne yaptık? Sabahtan başladık akşama kadar. Yani aralıklı olarak durmadan M D V B çitin bastık. Pazara oturduk. Karımızı ettik zamanında. Evet, çok güzel. Şöyle üçte iki yaptık. Hemen ardından orta slotta şöyle yukarıya doğru hemen şöyle gönderelim V B'mizi. Güzel item, yakışıklı item. V B şekli şuradan baktığın zaman bile güzel duruyor yani. Rengi falan göz alıcı. Umarım bizi de sevindirir. Bak şöyle bekleyelim, hemen gönderelim. Sen de gelirsen <clears throat> geldi. Çok güzel. Müthiş oldu şimdi dostlar. üç tane aldık. Şimdi biz bir tane zarar etmememiz için basarken ben biraz öyle kafada fiyat kuruyorum. Biz bir tanemizi daha alırsak zararımızı kurtarıyoruz. Evet arkadaşlar. Yani zararımızı bir tane daha şuradan alırsak, üç tane aldık. Bir tane daha alırsak en azından zararımızı çıkarıyoruz. Yani harcadığımız masraflarımız çıkmış oluyor. Ondan sonrası artık kar tabii ki. Kısmet işi bu. beşi de yanabilir. beşi de geçebilir yani. Oyunun bazı şeyleri yoktur. Böyle hemen arkadaşlar V B'mizi artı altıya gönderelim. Bakalım, üzme bizi. Sen de gel. Evet. Müthiş oldu şimdi. Çok şükür. dört tane aldık. Zararımızı dostlar şuradan kurtardık. bir, iki, üç, dört. Geriye kalan beş tane de artık ona göre de tam us kalmış. Hatta dört tane us ekleme yaptık dört yüz K'dan. Onu da hesaplarız olmazsa. Aşağı yukarı yani otuz M harcamıştık. Şu an otuz M'i çıkarttık artık. Bundan sonrakiler tabii ki kısmet. O kadar uğraş veriyoruz. Bir de kar da olsun. Kar olsun ki içerik çıksın. Yoksa dostlar yani oradan buradan herhangi bir G B alıp da içerik çıkarmıyorum. Kendi imkanlarımla oyunda uğraşıyorum. Zaten gören arkadaşlar vardır. İşte C R'ye giriyoruz bu halimizde. Yani çok farm atmıyoruz. Zamanımız çok fazla yok. Ama şükür oradan buradan bir şeylere basarak e, çıkartıyoruz. Basmayı bildikten sonra yani tabii ki Anvil'in herhangi bir sırrı yok. Yani basmayı bildik derken e, sizler de tabii benden iyi biliyorsunuzdur belki. Düzgün bir şekilde basmaktan bahsediyorum ben. Yani çok fazla zarar etmeyecek şekilde basmaktan. Şöyle V B'mizi gönderiyoruz. Belki de ilk karımızı alacağız. Çok güzel.
Müthiş oldu dostlar. Şöyle her aldığımız artık V B'ye bir sekiz M yazabiliriz. Yani kafadan sekiz M. Ee, ben piyasayı dediğim gibi takip ediyorum. Çok şükür şöyle bir tane aldık. Hemen fazla zaman kaybetmeden, sizleri de sıkmadan. Tabii ki buradaki amacımız yani bu sistemler nasıl dönüyor? Bunlardan da kar edebilir miyiz? Ederiz. Bunları göstermek. Hatta ilk videolarımda bir artı üç şart Ezik Usta basıp satmıştım. Bir dostumuz yoruma yazmıştı yani bu kadar knight oynadım. Hayatım boyunca hiç bu aklıma gelmedi diye. Olabiliyor dostlar bazen. Şöyle bir preview daha yapalım. Yani acele etmiyorum. Yavaş basıyorum. Hadi bakalım. Artık gelirsen yani gel. <clears throat> Gelmen tabii ki bizim için önemli ama yapacak bir şey yok. Şöyle V B'mizi artı altıya gönderdik dostlar. Bakalım yüzümüzü güldürecek mi? Çok güzel. Bu da güldürdü arkadaşlar. Şükür fire vermeden bir tane fire verdik sanırsam. on tane vardı. Evet, bir tane fire verdik. Şöyle artı beşimizi bir preview yapalım. Şu an altı tane artı altı V B bastık. Güzel kar bıraktı bize en azından. Günü kurtardı diyelim dostlar. Yani G B de bayağı pahalanmış. Çok ben de bakmıyorum. Şu an bir T L'yi geçmiş yani G B. Hemen arkadaşlar şöyle confirm diyelim. V B'mizi gönderelim. Acele etmeden sakince. Evet. Attık bakalım. Kısmet dostlar. Bu da kısmet. Çok iyi ya. Müthiş. Yani teşekkür ediyoruz size. İki tane V B'miz kaldı. on taneden arkadaşlar şu an saymayalım, uğrunu kaçırmayalım. Şöyle en son artık sayarız. on tane artı beşten güzel çıkarttık diye düşünüyorum. Yani çok şükür. Dediğim gibi yirmi V B aldık. on M D olsa harcadık hemen hemen. otuz aşağı yukarı otuz M verdik kasamıza. Bakalım dostlar. Şöyle V B'mizi de gönderelim. Şu şekilde artı altıya bir preview daha yapalım. Pardon, hemen şöyle hiç bekletmeden, zaman kaybı olmadan confirm diyelim. Senden de bir performans bekliyoruz.
Gönderdik bakalım. Yüzümüzü güldür. Umarım güldürürsün. Yaktık. Yaktık dostlar. Evet, bunu yaktık. Son V B'miz kaldı arkadaşlar. Şöyle son V B'mizi de artı altıya gönderip hemen hesaplamalara geçelim. Evet, son V B'mizi de artık şöyle hatta tohum basaraktan mı yapsak? Aynen, şurada bir hızlı görelim bakalım bize gülecek mi? Şöyle tohumumuzu atalım. Gerçi muhtemelen de gülmez de. Şöyle bir basamadık herhalde dostlar. <laughs> Aynen basamadık. Tohumuna bastık. Basmakta geç kaldık. Özür diliyorum. Hemen şöyle geliyoruz dostlar. Bir tane kalmıştı zaten. Yani basmakta geç kaldık. O zaman burada yaparız onu. Gerçi sarı ışığı şurada görmeyelim. Şöyle vuralım. Tohumumuzu atalım. Kız güldü bize. Hemen şöyle açalım. Çok güzel geçtik. Şimdi dostlar son V B'yi basarken aklıma geldi. Ben bir e, hesaplamalarda yanlışlık yaptım. Onu şimdi düzelteyim hemen şurada. Yanlış anlaşılmasın. Arkadaşlarımız da yani şu an aklıma yeni geliyor. Şimdi arkadaşlar yirmi tane V B almıştım ben. iki M'den aldım. Ben bir M diye kafamda plan yapmışım. Özür diliyorum bunun için. yirmi tane V B aldık. Artı bir bu fiyatından iki M'den kırk M yapıyor dostlar. on M ile U S A verdik. Toplamda elli M verdik kasamıza. Ben diyorum yani bu kadar kar etmenin imkanı yok. Ama çok şükür video bitmeden aklımıza geldi. Videoyu bitirmedik. Yani sizden bunun için özür diliyorum. Aklınıza başka bir şey gelmesin. Şöyle V B'lerimizi düzelim. Kaç tane V B artı altı çıkarmışız? sekiz tane arkadaşlar artı altı V B çıkardık. yirmi tane V B'den. yirmi V B artı birden sekiz tane artı altı çıkardık. Şimdi bunlara sel fiyatına bakayım. En ucuz, en ucuz sele bakalım dostlar ki yani biz de ona göre pazara en ucuz selden koyacağız. Hemen şuradan gelelim dostlar. sekiz yüz iki yüz doksan dokuza şuradaki kardeşimiz bırakmış. sekiz yüz iki yüz doksan dokuz. Biz bunları kaçtan sayacağız? sekiz M'den sayacağız tabii ki. Şöyle hemen hesap makinesini şuradan açalım dostlar. Hesabımız belli aşağı yukarı. sekiz çarpı <clears throat> sekiz tane çıkardık arkadaşlar. altmış dört M yapıyor. Biz buraya ne harcamıştık? elli M harcamıştık. Tekrardan söylüyorum. elli M harcadık. Yani harcadığımızı da şuradan çıkartırsak arkadaşlar on dört M gibi bir karımız oldu.
Yani çok şükür gene zarar etmedik. on dört M. V B basmak bana biraz korkutuyor ben arkadaşlar. Yani M D'de o kadar değil. Bu V B basarken ben korkuyorum. Yani niye bilmiyorum. Çok şükür on dört M gibi bir karımız oldu. Zarar etmedik. Bakalım artık dostlar. Yani başka videolarda dediğim gibi tekrardan başka içerikler yaparız. Bir şeyler basarız. Ha, bu attığım şeyler benim özellikle bu, e, item basma videoları. Bunlar, e, bizim eski yaptığımız pazar sisteminde bu şekilde arkadaşlar. Şimdi mesela buradan diyelim on dört M kar ettik. Hemen yan çarımıza aktarıyorduk. Yani yan bilgisayarımıza, pazara bırakıyorduk onu. Devamlı şekilde devamlı, e, yani inanın bu şekilde zarar etmiyoruz dostlar. Ben, e, yaklaşık iki sene yaptım. M D, V B, çitin bastım. Zarar etmedim. Aşağı yukarı iki tane bilgisayardan, yani günlüğümüz tabii ki gene çok abartacak bir fiyat yoktu. Günlüğümüz bir elli M, altmış M arası değişiyordu. yetmiş M oldu oluyordu. Zarar etmedik. Kesinlikle dostlar ben, e, V B, M D ve çitin basarak yan bilgisayarıma bırakıp pazara bırakıyordum. Kesinlikle zarar etmedim. Bakalım dostlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu kadardı. Beni izlediğiniz için, e, hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.